Herkese merhaba. Bugün sizlere günümüzde yaygın olarak görülen bir omurga problemi olan boyun düzleşmesinden bahsetmek istiyorum. Boyun düzleşmesi çeşitli sebeplerden dolayı omurganın eğri kıvrımını kaybetmesine denir. Omurgamız yandan görünüşüyle S şeklinde görünmekte. Boyun ve bel hizasında içe doğru oyuk bir pozisyon almakta ve biz buna lordotik postür diyoruz. Burada gördüğümüz eğrilikler vücudun doğal dengesini oluşturmakta ve aynı zamanda vücuda binen yükün daha düzgün taşınmasına yardımcı olmakta ve esnek bir biçimde hareket kabiliyetimizin olmasına yardımcı olmaktadır. Boyunda bulunan lordotik postürün değişimi ile hasta, boyun ağrısı ve baş hareketlerindeki kısıtlılıkla birlikte omuzlara binen yük hissiyle büyük bir rahatsızlık duymaktadır. İlerlemiş postür bozukluğunda ise sinirlere olan bası ile kollarda ağrı ve elde olan uyuşma en sık görülen belirtilerdendir. Boyun düzleşmesi neden oluşur? Boyun düzleşmesinin en büyük nedeni duruş bozukluğudur ve biz buna kötü postür deriz. Özellikle kızlarda ergenlik döneminde vücudu saklama isteği, uzun süre bilgisayar ve telefon kullanımının artması, ağır sırt çantası kullanımı, çalışma hayatında ortamın ergonomik olmaması ve özellikle pandemi sürecinde görülen masa başı çalışmasının artması en yaygın görülen sebeplerdendir. Bunlarla beraber doğuştan gelen sebepler de etkili olmaktadır. Çoğu vakada boyun düzleşmesinin fizik tedaviyle çözümü mümkündür. Eğer siz de bu tarz problemler yaşıyorsanız muhakkak fizyoterapistinize başvurun. Bu tarz problemleri yaşamamak adına kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla kalın.